Burada işte okun olduğu yerde yakınlaşamıyorum. Dur bir dakika.
What are you waiting for?
Dur be çocuğum. Dur bir saniye. O neymiş lan? Ha.
Get over here, bastard!
Tamam be kuduruk. Evet. Wrath Shard aldık arkadaşlar. Bu. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.